Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Akdeniz Üniversitesi 239 yeni alım kararı almış oldu. Herkese hayırlı olsun. Uygunsanız lütfen başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle başvuru tarihi hakkında bilgi vereyim. Bugün itibariyle başlamış oldu. 9 Aralık tarihinde sona erecektir. Tüm kadro detaylarına veya ilanın resmi duyuru linkine web sitemizden rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Bu linki de yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Tabii başvuru formu ile ilgili bütün kısımlar resmi duyuru hesabı üzerinden görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. İstenilen bütün belgeler de burada yer alıyor arkadaşlar. Şimdi hangi dalda atama olacak veya süreç nasıl işleyecekle ilgili önemli kısma değinmiş olalım. Başvurularınızı yapıyorsunuz. Herhangi bir yazılı veya sözlü sınava girmeden doğrudan puan üstünlüğüne göre atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde başvurularda hangi kadro açılmış onların bilgisini vereyim. Hemşire ataması olacak ki yüksek payı burada 92 kişilik kadro var. Lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Hemşirelik bölümünden mezun olan kişiler veya diğer hemşirelik ataması olacaktır. Gerekli özel koşullar da yer alıyor burada arkadaşlar. Daha önceki bir deneyim sahibi veya işte farklı eğitim belgesine sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda. Farklı farklı hemşireler mevcut. Diğer bir yüksek kadroda hemşire lise mezunu içinde. Lise mezunlarından da en az 60 puana sahip olan herhangi bir hemşirelik bölümü lise mezunu olan kimse başvurusunu yapabilecektir. KPSS 60 puan istemiş durumda genel anlamda birçoğunda arkadaşlar. Diğer bir alımda ise sağlık teknikerlerinden ilk ve acil yardım düzeyinde atama mevcuttur. İlk ve acil yardımda acil bakım teknikerliği, ambulans gibi paramedik mezun olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. En az 60 puan istiyor. Diğer bir atamada yine ilk ve acil yardım gerekli belgelendirme şartı mevcuttur. Özel koşullar. Anestezi ataması olacaktır. Herhangi bir özel koşul yok. Bir diğerinde yine ameliyathane teknikeri atamasının var olduğunu görmüş durumdayız. Anestezi ve ameliyathane teknikeri ayrı ayrı olarak karşımıza çıkmış durumda haliyle. Diyaliz teknikeri ataması, tıbbi görüntüleme teknikeri ataması, radyoterapi teknikeri, hizmetli ataması olacak. Bunun herhangi bir lise mezunun başvurabileceği bir kadro olduğunu belirtmek istiyorum. Hizmetli kadın ataması olacak. Yine herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Yine hizmetli kategorisinde farklı yerleşkelerde, bakın idari mali daire başkanlığında, yapı işleri teknik daire başkanlığında, sağlık kültür daire başkanlığında, ziraat fakültesinde, diş hekimliğinde mesela büro personel ataması olacaktır. Bunun için de en az 50 puan isteniyor. İşletme, iktisat Halkla İlişkiler ve Tanıtım lisans mezunu olmakla beraber 3 yıllık bir deneyim istemiş olduğunu belirtmiş durumda. Diğer büro personelinde ise yine aynı şekilde saymış olduğum bölümler yer alıyor. Bu sefer 1 yıllık bir tecrübe isteniyor. Tabii bu tecrübeler illa devlet nezdinde değil, herhangi bir özel kuruluşta olsa dahi oluyor arkadaşlar. Yine diş hekimliği fakültesi içerisinde tıbbi görüntüleme, ameliyathane teknikeri, diş protez, ağız ve diş sağlığı, anestezi düzeyinde alımlar var. Bunların içerisinden sadece bir tane başvuru hakkınızın var olduğunu en başta belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii adaylar KPSS puan üstününe göre atanmış olacağı için en az asgari düzeyde puana sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. 2024 KPSS lise, ön lisans, lisansların puan türleri mevcuttur arkadaşlarım. Başvurular dediğim gibi 9 Aralık tarihine kadar devam edecektir. Şahsen yapmanız gerekecektir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde posta ve online kabul etmiyor. Yani birçoğunuz keşke online açılsaydı diyor ama zaman zaman yüksek puanının dışında düşük puanla da şahsen başvurularda yani kendini gösterebiliyor arkadaşlar. O yüzden zaman zaman şahsen başvuruları da değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şahsen olunca haliyle çoğu kimse gidemiyor. Yüksek puanlı işte İstanbul'dan başvuru yapamıyor, İzmir'den başvuru yapamıyor veya işte Kars'tan, Şırnak'tan başvuru yapamıyor yüksek puanlı bir kimse. Orada o çevrede bulunan kimseler daha çok belki de bu tarz alımlara gittiği için haliyle çok yüksek puanlarla yarışmıyor olabiliyor. Sizler de düşük puanlarınızla eğer bu çevredeyseniz hele ki bence şansınızı değerlendirin arkadaşlar. Tabii imkanınız el veriyorsa gidip gelmeye sevgili dostlarım. Başvuru şekli, tarihi bu şekilde olacaktır. İstenilen belgelerle ilgili bütün kısımları yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden veya resmi duyuru link üzerinden de rahatlıkla bakabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Orada bir tanıdığım var. Vekaletimi bir başkasına verirsem o benim yerime başvuru yapabilir mi ile ilgili kısmı tabii böyle bir detay yazmamış durumdalar. Yüksek bir ihtimalle kabul görülebilir. Ama siz yine de bu işlemi yapmadan önce arayıp öğrenin arkadaşlar. Akdeniz Üniversitesi'ni arayın. Ben vekaletimi bir başkasına vereceğim. Benim yerime evraklarımı sizlere teslim edecek bir problem olur mu şeklinde bizzat kendiniz sormanızda fayda vardır. Çünkü böyle bir detay yazılmamış durumda resmi yazıda arkadaşlar. Evet, buradaki maaş türleri de memur maaşını alıyorsunuz ama bazı hemşirelikte olsun, teknikerlerin bazılarında olsun memur maaşını da üzerinde alabileceğini tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Dediğim gibi lütfen uygunsanız değerlendirin, değilseniz de tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.